Masumiyet dizisi yeni bölümde neler olacak? İlker Ela'yı unutabilecek mi? Bahar kızının İlker belasından koruyabilecek mi? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda. Analizimize geçmeden önce kanalımıza abone olmak için bildirimlerinizi aktif etmeyi unutmayın. Hale, Harun ve Bahar'ın buluşmasını kendi lehine çevirmek isteyecek. Bahar'a para teklif eden Harun dengelerin değişmesine neden olurken bunu basına veren Hale tüm gözlerin Bahar'ın üstüne çevrilmesine neden olacak. İrem ve İlker'in tekrar bir araya gelmesi Ela'yı fena sarsacak. Hala İlker'e aşık olan Ela, İlker'in yaptıklarıyla tekrar yıkılacak. Herkesten olan, her şeyden kaçan Ela'yı kalbi rahat bırakmayacak. Harun kızının tekrar İlker'le birlikte olmak istemesine karşı çıkacak olsa da İrem şu an Hale'nin kontrolü altında olacak. Ama kafasında hala alamadığı sorunların cevapları dönüp dururken bu cevapların anahtarının Ela'da olduğunu anlayacak ve Ela'nın karşısına çıkacak. İlker'e deli gibi aşık iki kadın şimdi karşı karşıya. Bahar tüm üstüne oynanan oyunlardan habersiz, kızını koruma derdine düşmüşken bir de Timur'un kendi derdine düşmüş olması Bahar'ı çileden çıkaracak. Artık bu evliliğin yürümeyeceğini anlamış olsa da çocukları için katlanmaya çalışan Bahar her şeyi sineye çekecek. Ilgazlar cephesinde her şey yolunda gibi görünürken İlker'in Ela'ya aşık olduğunu anlaması dengeleri değiştirecektir. Sizce İlker son anda İrem ile evlenmekten vazgeçer mi? Yoksa dağıtılan itibarını toplamak için annesinin teklifini kabul mü eder? Fikirlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki analizimizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.